Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni ve çok güzel duran bir modelle yine sizlerle birlikteyiz. Özellikle çeyizlik yeleklerde tercih edebileceğiniz belki de en basit örneklerden bir tanesini uygulayacağız. Rengini çok beğendiğim bu kartopunun angorasıyla çalışmasını yapacağım arkadaşlar. Örneği ister bu tarz bir angorayla, isterseniz de tüysüz bir yelek yünüyle çalışabilirsiniz. İkisinde de düşüşü gerçekten çok güzel oluyor. Angoralara örneğine bağlı ajur modelli olanlarını genelde 2,5 numara şişle örüyorum. Bunu da yine aynı şekilde 2,5 numara şişime 14 ve 14'ün katlarında ilmek sayısı atıyoruz. Artı sonuna ara desenle bitireceğimiz zaman 6 tane ilmek yapıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonra kenar ilmeklerini de atarak bu şekilde ilmek sayımızı oluşturuyoruz. Ben de sizlere bir tam desen bir de ara desen olacak şekilde 20 artı 2 kenar ilmeği toplam 22 ilmekli bir anlatım yapacağım. Örneğimizin altına her türlü lastiği uygulayabilirsiniz ki özellikle son zamanlarda kafes lastik çok popüler, çok da güzel duruyor. Onu da çalışabilirsiniz. Daha sonra örneğimizi ön yüzden birinci sırasından kurmaya başlıyoruz. Örneğimin birinci sırasında kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 tane ters ilmek örüyorum. Daha sonra ipimi doluyorum. Sol kesim yapacağım. Burada tek ilmeği çevirebilirsiniz. Ben de alışkanlık olduğu için iki ilmeği birlikte çeviriyorum ve arkaya doğru alıp sola doğru bir kesim yapıyorum. Yanına tekrar iki tane daha ters ilmek örüyorum ve 6 ilmekli ara desenimi ben su taşından yana kullandım. Devamında 8 tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. Yani modelimizin asıl ilmek sayısı 8. Önüne hangi ara deseni koyarsanız artı ona göre bir tam desen şeklinde uygulamasını yapabilirsiniz. 8 düzümü de ördüm. Yine ara desenli örneğimi bitiriyorum. 2 tane ters ilmek. İpimi doladım. 2 ilmeğin yönlerini çeviriyorum. Arkadan alıp sola doğru kesiyorum. Devamında yine 2 tane ters ilmek ve kenar ilmeğimi de örerek birinci sıramızı kurduk. İkinci sırasında ilmekleri nasıl görüyorsam o şekilde çalışacağım. Kenar ilmeğimden sonra 2 tane düzüm, 2 tane ters ve 2 tane düz. Ara desenim. Örneğimize geldiğimizde 8 tane ters ilmek örüyoruz. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Yine 2 ilmek düz, 2 ilmek ters ve 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de ters örerek sıramızı tersinden tamamlamış oluyoruz. Geldik 3. sıraya ön yüze. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters olarak ördüm. Şimdi bu su taşında zaten bir sağ kesim bir sol kesim şeklinde ilerliyoruz. Solumuzu yaptık. Şimdi sağ kesimle devam edeceğim. Yani 2 ilmeğimi alttan batacağım bu defa. Alttan batıp hemen arkasına ilmeğimizi arttırıyoruz. Yine 2 ilmek ters. Devamında örneğim 8 ilmekten oluşuyordu. Yine 8 düz olarak örüyoruz. 1. 3. ve 5. sıraları ön yüzden aynı tekrar. Yine birlikte yavaş yavaş örelim. 2 ilmek ters. 2 ilmeğimi alttan batıyorum. Sağ tarafa doğru kestim. Arkasına dolayarak ilmeğimi arttırdım. Devamında yine 2 ilmek ters ve kenar ilmeğim. Dördüncü sıra örneğimin tersi, yine ilmekleri gördüğüm gibi çalışacağım. 2 ilmek düz, 2 ilmek ters ve 2 ilmek düz. Örneğim için 8 ilmek ters. Böylelikle dördüncü sıramızı da tamamlamış olup ön yüzü örneğin 5. sırasına geliyorum. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters örüyorum ve bu sıra sol kesimle ilerleyeceğiz. Önce ipimi doladım. Dediğim gibi tek ilmeğin yönünü çevirebilirsiniz. Ben ikisini çeviriyorum. Bu benim el alışkanlığım ve sola doğru kesiyorum. Devamında yine 2 ilmek ters ve örneğim için 8 ilmek düz örüyorum. Şu ana kadar 5 sıra boyu aynı tekrarla çalıştık. Yine 2 ters. Önce artırıyorum. 2 ilmeğimin yönlerini çevirip sola doğru kesiyorum ve devamında 2 ters, sonrasında kenar ilmeğim. Dönüyoruz tersine. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Örneğimin 6. sırası. 2 ters ve yine 2 ilmek düz. Şimdi örneğime geldiğimde 8 tane ters ilmeğimiz vardı. Bunun birincisini örüyorum.
Ördükten sonra ipime şişimi iki defa sarıyorum. Bakın şöyle iki defa. İkinci ilmeğimi ördüm. Sarıyorum çift defa. Bakın şöyle iki defa dolanmış ipiniz olacak. Yine üçüncüyü ördüm. Doladım iki defa. Dördüncü iki defa doluyorum. Beşinci yine doladım. Altı çift doluyoruz ipimizi ördükten sonra şişimize. 7 ve en son 8. ilmeğimi de örüyorum. Yine iki defa sarıyorum şişime. Baktığınızda ilmeklerinizin önünde şu şekilde sarılmış ilmekler olacak. Yine 2 ilmek düz, 2 ilmek ters ve 2 ilmek düzümüzü örüp tersindeki sıramızı, 6. sıramızı bitirmiş oluyoruz ve geliyoruz ön yüze, örneğin 7. sırasına. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeğimi ters alıp ördüm. Bu sırada sağ kesim yapacağım için düz ilmeklerimi alttan batıp önce ilmek kesiyorum. Hemen arkasına dolayarak ipimi arttırıyorum. Devamında yine 2 ilmeğimi ters ördükten sonra şimdi burada tek tek sağ şişimize sarılmış ilmeklerimizi bırakarak gerçek ilmeklerimizi şöyle uzatıp alacağız. Sardıklarımızı boşluğa bırakıp ana ilmeklerimizi sağ şişimize yavaşça alıyoruz. Toplam 8 tane ilmeğimiz var. Hepsini tek tek açıp uzatılmış ilmeklerimizi alıyoruz. Evet, bakın böyle uzatılmış 8 tane ilmeğimiz var. Şimdi bu sol şişimi ön taraftan şöyle arkadaki, daha doğrusu ilk dörtlü grubu alacağız. Şöyle ayıralım, bakın daha net görün. Buradaki ilk bölümü sol şişimize alıyoruz. Şimdi bu sol şişimdekileri bakın üstten, sağ şişte kalanları alttan böyle iç içe geçiriyoruz. Bakın geçirdik ve vurduk bunları. Tekrar bunları da sol şişime takıyorum ve ilmekleri sırasıyla düz örgü örüyorum. Böyle sırayla hepsini düz örgü örüyoruz.
Normal, klasik bildiğimiz alttan batarak ördüğüm düz örgümü örüyorum ve ilmeklerimi tamamlıyorum. Sonrasında yine 2 ilmek ters, 2 ilmeği alttan batıp sağ tarafa doğru kestim. Dolayarak ilmeğimi arttırdım. 2 ilmeğimi ters olarak örüyorum ve kenar ilmeğimi de örerek ön yüzdeki örneğimin 7. ve son sırasını tamamlamış oluyoruz. Tersi 8. sıramız burada her zaman olduğu gibi ilmekleri gördüğüm gibi çalışıyorum. 2 düz, 2 ters, devamında yine 2 düz ve örneğimde olan toplam 8 ilmek ters. Modelimiz bu kadar basit arkadaşlar. 5 sıra boyu hiç işlem yapmıyoruz. 6. sırada ilmekleri sarıyoruz. 7'de de iç içe geçirip vuruyoruz. Hem çok zarif duruyor hem de çok kolay ve çabuk ilerliyor. O yüzden herkesin yapabileceği bir model olduğunu düşünüyorum. Mutlaka kaydetmeyi unutmayın. Ara desen olarak bu su taşını tercih ettik ama bunda daha önce çalışmıştım. Resmini bulamadım açıkçası. Bulsaydım ara desen olarak file örgüde çok güzel duruyor. Şimdi buradan sonra örneğin birinci sırasına geleceksiniz. Hemen birinci ve beşinci sıradaki gibi 5 sıra boyu düz olarak öreceğiz ve 6. sırada ikinci örneği bakın bu şekilde uygulayacaksınız. Çok zarif ve çok güzel duruyor. Dediğim gibi basit bir model. Eminim herkesin anlayacağı tarzda ve çok eski örneklerden bir tanesidir. Ben altına yine kafes lastiği yaptım ki bu model her örneğe yakışmıyor ama böyle ajurlu, ortası ajurlu olan örneklere çok güzel duruyor. Dantel gibi durdu diyebilirim. Ama bu lastik tüysüz yünlerde güzel durmuyor. Yani ben beğenmiyorum açıkçası. Eğer elinizde bu modeli çalışacaksanız ve tüysüz bir yününüz varsa farklı bir lastik uygulayabilirsiniz. Ama angoranız varsa kesinlikle bu lastikle çalışın. Örnek kendini çok daha farklı ve çok daha zarif gösteriyor arkadaşlar. Umarım sizler de beğenir ve uygularsınız diyorum. Bir sonraki örnek videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.